Hepinize selam arkadaşlar. Türkiye'miz Eurobasket'te Sırbistan'ı mağlup etti.
Diğer e, tüm top kullanımlarını
Etti. Ne diyebilirim ki yani? Çok mutluyum.
başardık ama yani e, dediğimiz
Şöyle
Bir takımın ayakta kalabilmesi için maçı kazanma istek ve arzusunu maç içinde mutlaka kendini hissettirmesi gerekiyor.
şöyle yorum dinliyorum bir yandan da babamla birlikte.
Sayılardan bağımsız olarak ha, Alperen sadece
Baba, takipçilerimize söylemek istediğin bir söz var mı?
Efendim paşam. Merhaba takipçilerimiz.
e, maçın sonundaki pozisyonda çalınan top, akabinde Larkin ona eşlik etti.
Türkiye'miz her zamanki gibi gücünü gösterdi. Sırbistan karşısında hakemleri de yendi.
İkiliden toplam elli sayı, on yedi asist
Sırbistan'ı da yendi. Alperen tebrikler.
Evet, tebrikler tebrikler Alper Şengün'e, bize röportajı.
Hani günümüzde artık pozisyonların yavaş yavaş kaybolduğu, şu her türlü çalıştığı bir Sırbistan karşısında hala basketbolun o esprisi bir ve beş numaranın ne kadar önemli olduğunu bugün bir kere daha hatırlamış olduk.
Ama bir şey diyeyim mi? Hakemler bizi fena fena çiğnedi ya. Fena fena çiğnedi. Kaç kez Alperen'e Alperen'e bir sürü faul çaldılar, gördüm ben.
Gerçekten büyük bir beşin varsa, Alperen'in ve Larkin'in varsa ve bu ikili fazla hareketlendirecekse yirmi dakikanın etrafından para.
Sırbistan'ı kayırdılar resmen ama biz kazandık. Türkiye'miz olarak Türkiye'miz olarak
Zaten otuz dokuz dakika oynadı. Alperen otuz beş dakika oynadı.
her zaman Türkiye'mizin yanındayız. Dayız. Sizi de çok sizi de çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.